Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün yirminci Ankara Kitap Fuarı'na geldim ve sizlere fuarı göstermek istiyorum. Şimdi fuar e, bugün pazartesi günü. Bu yüzden e, oldukça sakin gözüküyor ama sakin dediğime bakmayın. Yine oldukça kalabalık durumda. E, girişte bizi Pogo Yayın Evi karşılıyor. Sonra Y K M Yapı Kredi Yayın Evleri var. Ve bu şekilde ilerliyoruz. <clears throat> Ben buraya e, hafta sonu gelseydim aşırı derecede kalabalık olacaktı. Kapıda girişte sıra bekleyecektim vesaire. Ama hafta içi geldim. E, hafta sonuna göre sakin ama yine de oldukça e, kalabalık durumda. Aradığım ve bulamadığım bazı kitaplar vardı. Onları e, satın aldım. Çok güzel kitaplar vardı listemde ama e, maddi durumdan dolayı ertelemiş durumdayım. Ama bazı kitapları e, yani bayağı uyguna bulduğumu söyleyebilirim. Örnek veriyorum. E, kitapçıda yüz lira olan kitabı ben burada elli liraya buldum. Yani yüzde elli indirimle e, neredeyse alıyorum. Bazı yayın evlerinde de şöyle bir şey var. E, kitap web sitelerinde satılan ya da e, kendilerine ait kitap dükkanlarında satılanlara göre e, daha pahalıya geliyor. Örnek veriyorum. E, kitap yüz kırk lira. E, siz almak istiyorsunuz, yüz yirmi beşe düşüyor. Ama web sitesine giriyorsunuz, e, yüz yirmi lira gibi. Yani beş lira daha pahalı gibi. Yani stand ücretlerini e, kitaba eklemişler. Neyse ben e, yirminci kitap fuarına e, işte ortalama bir on seferdir falan geliyorum. Ve çok rahat söyleyebilirim ki e, ilk defa bir kitapta yüzde elli gerçek indirime şahit oldum. Bir de ilk kurulduğu zamanlarda yani birinci, ikinci, üçüncü gibi indirimle karşılaşıyordum. Şimdi ben kitap evinin, e, kitap evi diyorum pardon, e, kitap fuarının yüzde seksenini gezmiş bulunuyorum. E, kendime bir defter hazırladım ve dedim ki e, örnek veriyorum İş Bankası Yayın Evi, e, Hasan Ali Yücel klasikleri, modern klasikler, almak istediğim kitaplar gibi. E, ve ben bütün seriyi satın alacağım için baskısı tükenenleri mesela almada e, öncelik gösteriyorum.
Ve böyle yayın evi yayın evi liste yaptım. Güzel güzel liste liste ilerliyorum. Bu sefer geçenki kitap fuarı gibi bütün standları tek tek göstermeyip e, temeli göstererek olayı tamamlamış olacağım. Mesela biraz önce demiştim yüzde seksenini gezdim diye buraya girmemiştim. Yayın evi e, kapatmış gitmiş. April Çocuk ve April Yayın Evi. Çok övüyorlardı ama ne satıyorlar bilmiyorum. Burası genelde e, test kitapları gibi düşünebiliriz. Şimdi ben kitap fuarına öğlen geldim. Ee, yolda gelirken herkesin elinde işler e, kitap evi şeyi vardı. Ve çoğu kişi test kitabı satın almış. Burada çizgi roman serileri mevcut. Sahaflar var burada. Geçen geldiğimde çok güzel bir e, sinema kitabı vardı. Şimdi o yok. Burada koleksiyonluk ürünler var. Milli Piyango bileti, pul, para, eski dergiler. Burada çoğu insan e, poster alıyor, kitap ayracı alıyor, figür alıyor, e, C D, D V D alıyor.
Anahtarlık alan var, plak alan var. Ee, en çok da şunu fark ettim. Çizgi roman, test kitabı, e, film ve dizilerin kitapları çok satıyor. Örnek veriyorum Harry Potter filminin kitabı gibi. Yani İnsanlar e, filmi çok sevdiyse kitabını da okumak istiyor gibi konuyu ele alabiliriz. Bende de şöyle bir düşünce var. Ee, eğer kitabı satın aldıysam filmini izlemiyorum. Filmini izlediysem kitabı satın almıyorum gibi. Çünkü konular birbiriyle bağdaşmıyor yani. Kafamda kurduğum e, hayali karakter filmde çok farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve bu beni bir bakıma mesela hayal kırıklığına uğratabiliyor.
Sabah.
Kolay gelsin.
Ben de çok sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Oldukça iyi, sizi sormalı.
Ben, ben sizi tanıyorum, siz YouTuber'sınız.
Evet.
YouTube kanalının adı neydi abi?
Hakan Salihoğlu.
Hoş geldiniz. Hakan Bey, hangi takımlısınız?
Takım tutmuyorum ben.
Tamam, siz o zaman şöyle bir tane.
E, kızım, kızım için yapalım.
Tamam. Kızınızın adı nedir?
E, kızımın adı Defne.
Defne'ye o zaman şöyle kitap ayracı hediye etmek istiyorum. Hatta Tom ve Jerry yapalım.
Olur.
Şöyle.
İki kızım var.
Tamam.
Birinin adı Defne, birinin Tutku.
Şöyle yaptık. Bu Defne'nin, buna bir tane de püskül takalım.
Ona mavi takabilir miyiz? Benim kızım maviyi çok seviyor.
Takalım. Öyle mi? Sarı lacivert oldu o zaman.
Evet. Olsun.
Fenerbahçe. <laughs> Hadi.
<laughs>
Tutku'ya da bir tane Tom ve Jerry yapalım. Aynı olsun.
Tamam. Onunki pembe olabilir.
Püskülü değil mi?
Evet.
Yiğit şunları görünce Eymen aklıma geliyor ya.
Şöyle pembeden yapıyorum.
Osmanlı tuğraları çok güzelmiş.
Çok sağ olun. Aynı bu şekilde kaligrafiyle isimler yazılıyor.
üç yüz lira. Çok da uygun fiyat yani.
Teşekkür ederiz. Defne ve Tutku'nun kitap ayraçları. Bol bol kitap okurlar inşallah.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Siz de kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
İnce.
Tane bir arkadaşlar yok.
İnce.
Merhaba.
Eh, iyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hocamla bir şey yapayım. on iki Eylül e, sonrası işte o dönemde e,
İsim ne canım?
merhabalar Hakan Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, iyi ki varsınız diyeceğim. Neden var diyeceğim. Çünkü fuarda çok dolaşan okurlarla, yazarlarla e, ya da stand görevlileriyle ilgili çok ilgilenen insanlar yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Onun önce şuna bakın. Bu bunun devamı. O seri.
Sizin şu anda yaptığınız şey çok ayrıcalıklı. Onun için özel bir teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Kitabımdan söz edeyim. yedi tane şiir kitabımdan sonra e, sekizinci kitabım olarak e, Yıldıza Yolculuk romanımı yazdım.
Kaçıncı sınıfa gidiyor? Yok. Onu almasın. Onun yerine fiyatı aynı bunu alsın.
Romanın hikayesi e, on iki Eylül öncesini yaşamış iki tane genç on iki Eylül sonrası kaçak duruma düşüyorlar.
Çünkü o biraz daha böyle heh, ortaokullar için. Ben şimdi çocuğa veririm ama dersen ki dursun sonra okusun, o zaman alabilirsin ama gerek yok.
Türkiye'nin birçok yerinde Malatya, Sivas, Ankara, İstanbul gibi birçok illerde ve bunların kazalarında e, kaçak yaşıyorlar bir yıla yakın.
Bu da ne biliyor musunuz? Birinci sınıfla üçüncü sınıf arasında bizim sınıfımızda ben emekli öğretmenim.
O dönem içerisindeki yaşadıklarının e, romanı, gerçek yaşamdan alınmış bir e, roman diyebiliriz.
İlginç olayları şimdi bize Gül Kız anlatıyor. İçinde on altı tane deyim ve atasözünün açıklaması var. Çok güzel.
E, on iki Eylül öncesi kod adları Mehmet ve İnce olan arkadaşlar,
Evet.
Hı hı.
e, şimdi İnce olan arkadaş Avustralya'da yaşıyor.
Tabii kendi sınıflarını buluyorlar içinde. <laughs>
E, Mehmet olan, kod adı Mehmet olan arkadaş da ben oluyorum ve bu romanı yazdım.
Peki bu romanı e, herkes okumalı mı? Yani örnek veriyorum, e, internette çok popüler kitap listeleri oluyor.
Problemi de size verelim. Bakın şunu.
Herkesin okuması gereken ilk yüz kitap vesaire gibi.
O zaman şöyle yapalım.
O kitaplar arasına girebilecek roman mı?
Şimdi zamanımız değil mi?
Yoksa ilgi alanı olacak, ilgi alanı olan kişilerin okuması gereken bir roman
Bu bir yarışma kitabı.
Ya ilgi alanı
mı?
Her yıl öykü yarışmasında ödül alanlarla beraber yaptığımız bir kitap.
olan kişiler değil tabii ki. Herkes okuyabilir ama ilk elliye girsin, yüze girer ya da bine girer demek haddime değil benim.
İçindeki her öykü yedi tane cümle.
Ona okuyucu karar verecek.
İşte kısa öyküler on bir sayfa.
Yani ama
Hı hı.
Ama o kadar güzel öyküler var ki içinde.
e, on iki Eylül dönemini ve sonrasını merak eden insanların ve o kaçak dönemde ülkemizde birçok kitap yazıldı.
Hani böyle uzun zamanınızı almayacak.
on iki Eylül'e dair, cezaevleriyle ilgili, işkencelerle ilgili birçok şeyler yazıldı.
İster bunu alın, ister bunu. Bak onda de, sadece deniz öyküleri.
Birçok şeyler okundu.
Çünkü formatta deniz öyküleriydi.
Gerçekten yani yüzlerce kitap var.
Bunda sevgi ve aşk öyküleri.
Ancak bu e, biraz daha farklı bir kitap. Şu anlamda farklı.
Kalsın.
O dönemde e, işte on iki Eylül askeri
Tamam. Tamam canım. Benden söylemesi.
Hı hı.
darbesi e, nedeniyle gözaltına alınmayan, kaçak duruma dönüşen insanların hikayesi çok azdır ülkemizde.
Var. Ha, tamam. Tamam canım. Keyifle oku. Ucuz tatlı.
O bağlamda e, özellik, belki özel bir konumu var kitabın. Yoksa hani ben kendi yazdığım kitaba çok özeldir, şuna girmelidir filan gibi bir şey dersem hadsizlik olur.
Anladım. Peki e, bu videoyu izleyen kişiler kitabı almak istediği zaman nerelerde bulabilir kitabı? Çünkü fuara gelemeyen bayağı bir insan olacak.
Ya inte- Ha şöyle, internet üzerinden bulabilirler. İnternet, Umut Kitap Evi'nde, örneğin Ankara'da, şey İstanbul'da Umut Kitap Evi'nde var.
Hı hı.
Ankara'da İmdi Kitap Evi'nde var, raflarında var. Ve internet üzerinden satın alabilirler.
Örnek veriyorum, Van'da yaşayan birisi kitap evine gittiği zaman bulabilir mi?
E, kitap bulamaz. Çünkü biz zaten küçük e, butik yayın evlerinin kitapları ya da işte bizim gibi Popüler olmayan, işte atıyorum bir işte Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Livaneli, Ahmet Ümit, birçok yazar sayabiliriz ilk etapta.
Hı hı.
Onlar olmayanların çok raflara geçme, ülke genelinde e, raflarda yer alma şansı yok.
Anladım.
Dolayısıyla e, Kitap Devi diye bir site var. E, orada her zaman bütün kitapların bulma şansları var. E, bu son iki kitabım var.
Peki Kitap Yurdu, D N R gibi sitelerde bulabilirler mi?
O sitelerde bulabilirler ama bu romanım ve Annem şiir kitabım onlara daha verilmedi ama onun, onun e, öncesinde Adın Aşk, şunları şöyle alayım hocam. E, işte Adın Aşk, ikinci kitabım Kızıl ve Mavi, üçüncü kitabım Suskun, dördüncü kitabım Tutsak Gelinciklerin Çığlığı, Mavi Patika, bunların tamamı her dönem internet sitesinde var. Ancak e, işte o da kalmayabiliyor, bir şey olabiliyor ama Kitap Devi sitesinde her zaman sipariş verip alabilirler.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, benim için e, güzel oldu, ayrıcalıklı oldu. Çok teşekkür ederim dostum.
Evet.
Sağ olasın.
Rica ederim. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
İşin rast, senin de işin rast gelsin.
Tamam, buradayım ben. Tamam.
Bu Mutluluk Oyunu kitabını anlatabilir misiniz?
O Mutluluk Oyunu benim kitabım.
Tamam.
Ben Gülseren Aktaş, Samsun Bafra doğumluyum.
Hı hı.
Emekli öğretmenim, aynı zamanda aile eğitim danışmanıyım. El sanatlarıyla ve kitaplarla uğraşıyorum emekli olduğumdan beri.
Peki branşınız neydi öğretmenken?
Mut Sınıf öğretmeniyim.
Hı hı.
Mutluluk Oyunu birinci sınıfta okumaya başlayan bir minik kızımıza öğretmeni hatıra defteri veriyor. Ve ona diyor ki bundan sonra bize günlük yazacaksın.
Hı hı.
Ama günlük, e, günlük olayları yazmalı bir günlük. Hani böyle sabahleyin kalktım, işte kahvaltımı yaptım, okula gittim gibi değil. O gün okulda olan ilginç olayları Gül kız bize anlatıyor.
Hı hı.
Ve bu e, kitabı okuyan herkes, aa bizim sınıfta da böyle olay olmuştu, ben onu yazabilirim diyerek çocukları yazmaya alıştırıyor.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Siz gazeteci misiniz?
Yok, YouTube kanalım var.
Ha, YouTube kanalınız. Orada da bir şair oturuyor altmış sekiz kuşağından Sinan Sarı diye.
Olabildiğince dolaşıyorum ha. Evet, şimdilik kitap fuarımız bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Dileyenler teşekkürler butonuyla destekte de bulunabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.